Hepinize merhaba.
Hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün
Obinin adı ne?
Hard Obby'ydi galiba. Her neyse oyuna başlayalım.
Ya beni bekle.
Ne. Oo, çok zormuş ya arkadaşlar.
Aa, çok zordu gerçekten ya. O kadar zordu ki anlatamam.
Aa! Noob'um ben.
Ben geçtim.
Demek ki neymiş? Dikkatli oynayacakmış. Çok basit.
Ben de öldüm.
<laughs> Arkadaşlar aşama 30'a kadar falan geleyim.
Bekle beni. Abla beni bekle.
Tamam yavaş. 5 6'da bekliyorum hadi. Orada zıplamana gerek yoktu bu arada.
Burada da senin zıplamana gerek yoktu ama
Tamam geçtik. Şuradan şuraya hoplayacağım. Risk budur.
kafamda gidiyordum.
Ha, risk buydu işte.
Aa,
Risk. <laughs> Arkadaşlar ona geleyim bekleyeceğim seni, tamam mı?
<laughs> Diyemedim de heyecandan. Beklesene. Sen kaçtasın?
Oh, oh.
Kaçtasın? Ona geldin mi? Bekle beni.
Evet buradayım. Su.
Öldün mü?
Yo hala buradayım işte.
Ben öldüm ama.
Zor.
Oyunumun sesini kısayım.
Ya düzgün gitsene. Hayır lütfen oyunun sesi kısık olsun.
Yoksa sesini...
Hayır.
Ne oldu?
Evet sesi sıfırladım. Arkadaşlar umarım videoda sesimiz çok şey çıkmamıştır. Arkadaşlar şimdi konuşmaları tekrarlayacak halim.
İşte Rex boydu abla.
Rix.
Risk pardon.
Tamam hadi gidiyorum ben. Gelirsin artık. Arkadaşlar aşırı zordu.
Bu arada kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yapın. Teşekkürler.
Arkadaşlar ben YouTube'da ara sıra shortslarda geziniyorum böyle.
Ben de.
Adamın biri gelmiş. Bana abone olmazsanız eğer YouTube hesabınız banlanacak diyordu. Ama hangisiydi hiç hatırlamıyorum.
He, biz de yedik yani. Biz de yedik.
Yemek yedik.
Birazdan yiyeceğiz ama.
Ne alakası?
Çünkü öyle değil mi?
Şimdi boş konuşmayı kes de arkadaşlar. 2 aydır video atamamamın sebebi internetimiz neredeyse 2-3 aydır yok.
Çünkü yeni eve taşındık.
Evet yeni taşındığımız için şey oldu işte. Anladınız siz.
İnternet daha gelemedi.
Ayrıca bizim evde sorunlar vardı zaten. Evi yapan müteahhit çok güzel yapmış ya zaten.
<laughs> Bir yıl bitmedi ev ya.
Arkadaşlar biz bu evi aldığımızda 2019'du.
Bir de abla bir de evi bizim videoyu müteahhit izliyormuş.
Ve biz taşındık. Şu an sene 2022.
Aa, diye bütün <laughs>
<laughs> Aa, senin yüzünden düştüm ya.
düşmeseydin.
Puh. Puh diyormuşum bir de çat oluyormuşsun. Arkadaşlar çat ölmesi bu.
Çatı ölmesi ne?
Ölmen işte.
Çat olur kesin bu burada.
Arkadaşlar ben ablamı geçtim diyerken o beni geçti.
Diyerken.
<laughs> Bekle beni. Bekle beni. Bekle.
Arkadaşlar <laughs> hile yapacağım.
Bu.
Allah. Geçi.
Abla ilk başta hangisi?
Salladım. Zort.
İlk başta hangisiydi?
Buydu.
Yok.
Sonra ilk sen seç bunda da.
Hangisiydi?
Ya.
O zaman buydu.
Gıcık. Git. Git.
Hangisi?
Pist.
Hayır pise pise.
Git.
Hayır. <laughs>
Ya üf gıcık ya. İlla bana seçtirecek. Ama şunu seçtim. Aha doğru çıktı.
Tamam güzel.
Vaa, seni arkada bırakacağım. Beni kullandın.
Tık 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 tık.
Uçuş.
Uçuşmadı, uçuşmadı.
Help me.
Ben bunu geçerim.
O tarafa Asya yeşil.
Turuncu.
Hayır yeşil. Ya yemedi. Ne hangisi?
Kırmızı.
Hayır. Ya yemiyor arkadaşlar bu. Hile yapıyor ya.
Çünkü taktiği yapıyorum abla. Ben de taktik varken sana inanacağım. <laughs> Düştüm ya.
Hop. Yes.
Hop.
Neyse ben konuşmuyorum. Aa 32. aşamaya gelmişiz. Ben 30'da bırakırım demiştim.
Ben küfürdeyim. 31'deyim.
Arkadaşlar bu arada bir şey.
Şimdi 32'ye geçtim. Şimdi 33'teyim.
<coughs> Şimdi ben de 35'teyim.
Aa, checkpoint'i alayım.
Arkadaşlar.
Abla beni beklesene.
Size bir şey diyeceğim.
Abla beni bekle.
Ben bu videoda obby'yi bitiririm.
Abla beni bekle.
Bekleyemem.
He sen yukarı bak. Ha, bakma. Çünkü daha yukarıda bir şey yok. Diğer yer. Abla beni beklesene.
Tamam ya kızma, bekleyeceğim. 40'a geldim. Bordo mavi mi?
Beklemiyor ya. Ben daha 37'deyim.
37 mi?
Hı.
Ben de 47 anladım ya. <laughs> Nasıl da geldi?
Hayır.
Hadi ben gidiyorum.
47'de ben.
Çok yanaşmışsın.
Hayır.
Bak öldüm zaten. Aa terse gidiyormuş. O zaman sen de beni beklersin. Hop arkadaşlar.
Ha.
Cumbu cubu tı tıs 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 tıs.
Risk nedir sınavda?
Zort. Arkadaşlar bunu geçmem.
41 kere maşallah 41'deyiz.
Sen nasıl bir oyunsun be?
Ya bu.
Bu. Ne bu? Arkadaşlar hastayım hasta.
Bıçak bu.
Tamam kendimi çok acındırdım.
He, kesin hiç hasta değilsin.
Konuşamadım. Arkadaşlar neredeyse 45.
Ya maşallah turp gibisin hasta.
şeye geldik.
Ben daha 41'deyim ne?
Ben 45'e geldim ve daha yarısını yapamamışım.
Beni bekle. Bir de ben bana bir videoda bitiririm. Çok bitiririz.
Ne yapayım o kadar çok
Bu bayağı part 90'a kadar gider.
Ses efekti yapacağım bundan sonra düşünce. Düştüğüm zaman zor diyeceğim mesela.
Bra bra bra.
Tamam, bu sağlammış. Yanındaki sağlam mıydı? Yanındaki de sağlammış.
Ben de düştüğümde bra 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 diyeceğim.
En iyisi bir ses efekti yapmayalım. Çünkü benim birazdan... Neyse.
Neyi?
Aa geçtim. Vallahi geçtim.
Ya kafam değdi ama.
Benim checkpoint'e kafam değdiği için geçtim zaten.
Ben geçmedim işte.
Pardon, vücut parçaları değdi. 51'deyiz.
Ben daha 47'deyim, bekle.
Senin yüzünden. Bu ne ya? Buradan mı ineceğim?
48'deyim, bekliyorsun değil mi?
Neden? Hı. Merak etme, seni şimdi 60'ta bekleyeceğim.
Oldu canım.
60'a bir şeyim kalmadı ki. Alt tarafı 6 şeyim kaldı.
Ben dondurmalardan geçtim, 50'deyim. 51'deyim.
Ben 55'teyim. Zort. Oradan da geçemiyorsam yani ben.
Hani
Tuh. Tuh.
ses efekti yapmayacaktık.
Vazgeçtim ya. Arkadaşlar videonun 7 dakikası geçti ve ben yarıladım neredeyse parkuru.
Ben de daha yaralayamadım arkadaşlar.
%47'sini, %48.3'ünü tamamladım.
Bu arada bunun devamını gelmesini istiyorsanız like atın.
Muhtemelen ben bu videoda bitireceğim de bunu, neyse.
O zaman ben çekerim.
<laughs> Sana özel çekeriz artık.
Hı.
Gidelim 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 gidelim. Hop. Kaça gelmişim?
Ya abla beklesene.
Aa 63'e gelmişim ben.
Bekle dedim. Geri gidiyorsun çabuk. <laughs> Anneler böyle bir şeyi unutunca geri git al şunu gel.
Sen neredesin? Ben kemiklerdeyim şu an.
59'dayım.
Yani buradasın.
Ana hello.
Zort.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Gel bil bil bil. Asya sen bu arada gidebildiğin kadar git. Ben 63'te her türlü yanında olacağım. Sen 63'e gelirsen söyle.
Pst, tamam.
Ben biraz da gerileri dolaşacağım. 63'teyim.
Gelirim dolaşacağım.
Dolaşamadım işte. Gel.
Geliyorum işte.
Ah hastayım. İğrenmeyin arkadaşlar lütfen. Özür dilerim.
Oh, oh diye çekiyor.
<laughs>
Nasıl iğrenmeyecekler?
Ah gelmiş. Gel bil bil bil.
Yok gelmedim. Gel bili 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 bili.
Su su.
Geçtim.
Hayır ben seni geçiyorum.
<laughs>
Aa!
<laughs> Aha %55'ini tamamlamışım. Su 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 su.
Ya abla gözüme giriyorsun.
Umurumda değil. Su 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 su.
Sörüm börüm.
Videodayız be, sakin ol.
Ronaldo mu Messi mi yazın.
Arkadaşlar evet, yorumlara Ronaldo <coughs>
Bence Ronaldo. Ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum.
mu Messi mi yorumlara yazın. Nereden çıktı diye sormayın. Ronaldo mu Messi mi sadece yazın.
Ablam sö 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 dediğinden çıktı. Ama bence Ronaldo daha iyi.
Bölüm 2 zor. Ne yapayım?
Bir de sinirli surat koymuş. Zor.
Aa harbiden delikten düşüyor musun?
Ben düşmedim.
Ben düştüm.
Ben düşmedim.
Ya beni bekle ya ayı.
Sen beni beklemiyorsun. <laughs>
Ben şimdi seni bekleteceğim ama.
Bir de önceden buralara gelmiş bir ölüyormuş. Haydi.
Ne alakası var ya?
Aklıma Express şeyi geldi.
Express.
<laughs> Diyemedim.
Ya
Ya. <laughs> Aynen de.
nasıl ölebilirim ya?
Aynen de. Gerçekten de çok zor.
Karşıma ekran çıkmasaydı ölmeyecek.
Öldün öldün. Canıma da değsin o.
Ölmedim işte, yaşıyorum ya.
Ha, öldün gasın gasın. Kasım Aralık.
Arkadaşlar. Sınavlar nasıl? İki videoda sordum bunu. Yazın şunu. Benimkiler ise.
Abla.
Ha.
Bu videoya kaç like bekliyorsun?
Bir. Ya da iki.
Ben de 90 like istiyorum.
Nasıl? Aa çok gelir.
O yüzden bizim bir sürü arkadaşımız var. Hepsi de abone oluyor, like atıyor.
Aa.
O yüzden 90. Bir izleyen komşumuz var.
Ama o da abone değil.
Yo abone de.
Değil.
Aa, gerçekten çok zor düştüm ya.
Arkadaşlar bu ne? Şurada düz bir çizgi üzerinden.
Allah belanı üstüne çıktım senin.
Su.
Atlıyorum.
Su. Anam.
Ya beni bekle, kaçtasın?
Su. Nasıl değmedim ben abi ya?
Kaçtasın?
71'ini tamamlamışım, 86'dayım.
Ben de 86'dayım.
Hı.
Bak.
Ben de yedim. Ama harbiden 86'daymış. Ben senin 86'da oldum. 87'deyim. 88'deyim.
Dur.
89'dayım. Ne?
Ha, daha gelmemiş, bitmemiş. Bir de ben muamele yapıyorum.
Muamele?
Muharrem teyze. <laughs> Muharrem teyze.
Ne muamelesi?
<laughs>
O kadar da abartma sen.
Adı Muammer. <laughs> Neyse ya, alınmasın adı öyle olanlar.
Ya neredesin?
Aa, abla ben 88'den aşağı atlayınca buraya geçti. <laughs> Asla ölmemem lazım.
Asya 88'den atlayınca aşağıdaki kareli şu...
Aa, burası.
Aa!
Aa.
Asya'yı gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs>
Bakın orada geri geri gidiyor. Ha yok, ileri gidiyormuş.
89, 88'desin diyor. Ben hala.
Asya bu arada aşağı atlarsan ölürsün, biliyorsun değil mi?
Evet. O yüzden ben
Pardon, geri yerine ışın.
ama ışınlanmayacağım. Dur, ben aşağılara düşmüşüm.
Neden?
Ben bunu çok ilerideyim sanıyordum.
Ne? Sen ciddi misin?
Evet.
Şaşal Remzi ya.
<laughs>
Arkadaşlar 94'teyim. Yaklaşık 100'e geldim.
Ya abla beni bekle.
Arkadaşlar bu video bayağı uzun sürecek gibi.
Kapımız çaldı.
Videoyu açtım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada bırak söyleyemiyorum.
Dur, beni bekle.
Bırakmak zorundayız.
Abla beni bırakacaksın.
Çabuk gel. Arkadaşlar biz Asya'yı bekleyebileceğiz mi onu bilmiyorum. Asya'nın yanına geri geri gidelim şöyle.
93'teyim.
Hah gel.
Geldim geldim.
Arkadaşlar videoyu Asya...
94'te bitmiyor.
Gel hadi şunları da geç gel. Çok basit zaten.
Bunu da mı geçtim?
Bunu yürüyerek de geçerse hoplayarak da her türlü geçersin. Ben burada mıydım?
Böyle geçtim.
Evet arkadaşlar. Dar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video burada bitmiştir.
Ronaldo mu Messi mi yazmayı unutmayın.
Ayrıca abone olun, like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.